Bahar dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz gerçekten yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Bahar dizisi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebilir. Bakalım arkadaşlar, Aziz Uraz'ın tabii ki de bir hata yaptığı sonucunda hastayı kaybettik. Peki önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Aziz Uras bir mahkemeye geçirecek arkadaşlar önümüzdeki haftalarda. Biliyorsunuz hasta birini taburcu etmesi gerçekten Aziz Uras'ın önümüzdeki bölümlerde zorlu bir sürece gireceğini göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki de ilk etapta bu suçu Timur Rengi'nin üzerine atmaya çalışsa da tabii ki de Rengi bu işin üstünden bir şekilde arkadaşlar yırtmayı başarabilir diyebiliriz. Gerçekten duygusal bir bölümdü. Sizler Bahar'ın bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gerçekten dizimize ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu tarz videoların devamı için sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.